Bu konu aslında hem akademik başarısı düşük hem de akademik başarısı yüksek bireylerde de görülebiliyor. Ama arka planı farklı, şöyle farklı. Birisinde o başarıyı korumak, bu kadar emek, bu kadar çaba, bir onun kaygısı var. Bir de diğerinde hiç çalışmadım ve bunun sonucunda yüzleşmekle ilgili bir kaygısı var. Ne yapacağımla ilgili bir kaygısı var. Eğer bu çocuklar baştan itibaren kendilerini böyle sürekli etrafından eleştirilmişlerse, performans olarak bir beklenti içine girilmişse, bu performans sonucu kendilik değeriyle ilgili bir şey söyleniyorsa, seni ona göre seveceğim, ona göre sevmeyeceğim gibi bir duygusal sonuçla karşılaşıyorlarsa bu çocuklar, böyle büyümüşlerse o zaman sürekli kaygı çok daha fazla oluyor. E, ister sınavdan bir sene olsun, önce olsun, ister sınavdan bir sene sonra olsun, kaygı yaşamaya devam ediyorlar.